Bir şey saklıyorsunuz benden. Ben kardeşimi görmek istiyorum.
Olur. E, tamam o zaman.
Hay.
Bu mu kardeşim?
Evet.
Bu bana hiç benzemiyor.
Evet.
Bu aynı anne Ceylan'a benziyor.
Evet.
Demek ki rüyalarım gerçekmiş.
Hay dur dinle beni.
Dinlemek istemiyorum. Hangi hayvanım ben? Neyin yavrusuyum? Söylesenize hangi hayvanım ben? Kandırdınız beni.
Önüme baktım yok. Arkama baktım yok. Bana benzeyen hiç kimse yok, yok, yok. Sağıma baktım yok. Soluma baktım yok. Bana benzeyen hiç kimse yok, yok, yok. Ah bilsem ben kimim, nereden gelirim, nereye giderim, nasıl ederim? Biri bana, biri bana, biri bana.
Söylesin artık. Ben kimim?